Sergi sunuyor bize. Ee, esasında resimler kendini anlatıyor. Bizim çok anlatacak bir şeyimiz yok. Ama ben e, Feyzan hakkında şunu söylemek istiyorum. Her şeyden önce yakın dostum. Ama yakın dostluğun dışında çok güçlü, çok iyi bir sanatçı. E, desen, teknik bilgisi çok çok güçlü. Bunu resimlerinden, yapıtlarından hepimiz görüyoruz. Çok emek vererek yapıyor bu resimleri, bu yapıtları. Ben kendisinin eserlerine ev sahipliği yapabildiğim için çok mutluyum, çok gururluyum. Resimler kendini anlatıyor dediğim gibi. O yüzden onu size bırakıyorum ama ben sizin biraz daha zamanınızı alacağım. Mehmet hocamız, Mehmet Sarıoğlu, kendisi mitoloji hocamız. Biraz resimlere mitolojik olarak baktığını düşünüyorum. Biraz kendisine söz vereceğim Feyzan'a vermeden önce.
Teşekkür ederim. Efendim hoş geldiniz. Şeref verdiniz ama ben şu küçük abiyi göreyim de ondan enerji alayım. Ay canım benim, çok güzel bakıyor. Maşallah. Efendim sizi de kutlarım hakikaten.
Teşekkür ederim hocam.
Yani ben yani resim kompetanı falan hiç değilim ama e, yani hasbelkader şöyle bir yirmi yıldır üniversitede hep hocalık yaptım. Mitoloji ve din tarihi ve tablo çözümlemeler üzerinde. Nitekim burada da kurslarımız oluyor. Zevkli geçen kurslarımız oluyor, mitoloji kursları. Her kare bir kere dünya mitolojilerinden bir esinti taşıyor. Hatta şöyle diyeyim size, keşke burada Cevat Şakir Halikarnas balıkçısı olsaydı da şöyle sizi alnınızdan öpseydi. Müthiş bir sergi bence de. Efendim mitoloji artık üstünüze bile yapışmış. Libeluller falan, bu biliyorsunuz ölümsüzlük sembolüdür. Orada bir salyangoz var, dehşet bir şey. Hepsi çok güzel. Hele hele trajedyalar, tragedya şeyleri, bukkalar. Bukka mitolojilerine bir kere çalıştığınız o kadar belli oluyor ki her şey çok güzel. Nayatlar, nimfalar ve ölümsüzlük ve oradan da e, işte insan, Ecce Homo.
<laughs> Teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkürler.
Ve Feyzan sen
Vallahi Vallahi konuşmak çok zor gerçekten. Ben çok yani çok teşekkür ediyorum.
resimler anlatıyor.
Bir kere e, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hakikaten. E, evet yani emekli bir süreç. E, hani keyifli bir süreç, zor bir süreç. Ama sonuçta böyle hani sevdiklerim ve güzel insanlarla bunları paylaşıyor olmak tabii sonuç olarak beni çok mutlu etti. Ve e, bu galeride aslına bakarsanız bu resimleri, ya bu hikayeyi bu galeride sergiliyor olmak benim için çok önemli. Çünkü e, Telga ben daha önceden de bunu e, ver, yazmıştık hani yazın olarak da, fakat e, Bunu ben dile getirmek istiyorum. Telga benim zaten hani sürecimi de bildiği için, yolculuk sürecimi. Hani o yüzden de bu e, özel bir süreç benim için ve burada sergileniyor olması bu resimlerin o bakımdan benim için çok önemliydi. Çünkü Telga ile bir duygusal bağımız da var gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Kendisini çok seviyorum. O yüzden herkese çok teşekkür ediyorum. Yani aslında hocam mitolojiyi gerçekten çok iyi bilmiyorum. Yani çok küçük küçük tabii ki bizde hani ama böyle bu yani buralara dokunuyor olmak demek ki ne diyeyim ki bilemedim <laughs> gerçekten. Sağ olun hocam.
Valla efendim Homeros da bir ukalalık edeyim mi?
Hakikaten öyle. Hakikaten öyle tabii yani.
Homeros diyor ki istediğin kadar bilme, pardon, mitoloji zaten sizin ruhunuzda vardır diyor. Çünkü insanı insanı anlattığı için.
Evet.
İşte bakın hep daima hep işle insan hep.
Ay yani evet sürekli vallahi öyle sürekli fantazi edebiyatı gençliğimizden beri böyle habire okuyoruz, ediyoruz, takip ediyoruz. Artık bir yerlerde işlemiş hocam demek ki çıkıyor yani yapacak bir şey yok <laughs> hakikaten vallahi.
Kesinlikle, kesinlikle yani eskiden okuduğumuz hikayeler mesela geliyor evet evet.
Vallahi öyle yani yoksa evet hikaye yazarken de öyle oldu tabii. Çünkü hep böyle karakterlerin anlattığı alt anlamlar var.
Tabii.
Ya bunlar hep benim aslında yani duygusal olarak bağ kurduğum görüntüler hepsi. Renk olsun hepsi yani işte salyangozdur, şudur budur. Hani ışığın zaten oradan patlaması hepsi bir arada. Bazı işte çiçek motifleri bunlar. Hani ya da başka başka hani o karanlık ama değil farklı atmosferler.
Evet.
Bunları hepsini bir arada sunabiliyor olmak ve bunu da yani sizin gibi
Estağfurullah efendim, rica ederiz de yani benim sadece merakımdı.
bir, evet sağ olun çok teşekkür ederim hocam.
Esasında o üniversiteye başka bir dal için girmiştim.
Evet.
Uluslararası ilişkilerde hoca olarak girmiş idim ama yani ben e, esasında mitoloji de yaptım, severek yaptım.
Evet. Ama ben çok onur duydum. Gerçekten çok mutlu oldum. Evet, evet sağ olun hocam.
Ama bakın mesela şaşılası bir şekilde ya şu size şunu söyleyeyim bakın.
Evet.
Orada bir tane bir e, şey var, bukka var. O keçinin ya teke.
Hı hı.
Şimdi tekenin M sesinden tragedya doğuyor.
Hı hı.
Tragedya da adı, trajedi değil.
Evet.
Yani Yunan tragedyası keçinin melemesinin taklitleriyle koro tarafından ilk adımları atılıyor.
Evet. Hı hı.
Düşünebiliyor musunuz? Ve tra- hoş geldiniz hocam. Tragedyanın e, yani şeyi ilk başlangıcında kora sadece nayatlarla, işte bu hafif metamorfik ve doğasal güçlerle tragedyayı tamamlıyorlardı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani her yönden çok hoş, çok çarpıcı.
Hı hı. Evet, evet.
Hele şu libellula'da bittim yani, hepsinde var.
Evet. Evet.
Ölümsüzlük çünkü.
Evet. Evet.
Müthiş güzel.
Teşekkür ediyorum hocam. Zaten burada gerçekten o resimde yani sizin söylediğiniz gibi yani iki karakter var orada ve ortalarındaki o hani e, dağ keçisi karakteri onları aslında birleştiriyor ve güç veriyor. Yani yaptıkları yolculuk belki distopik hani kötü ve karamsar bir yolculuk ama yani bu aslında hedefledikleri güzelliğe de götüren bir şey.
Güzelliğe de götürüyor.
Ama yolculuk öyle çok rahat, konforlu bir yolculuk değil gidiş ama amaçladıkları güzel bir e, yön ve hani sona doğru gidiyorlar ve ondan sonra da kendilerine büyük güzel bir dünya yaratmak için hedeflerine doğru yöneliyorlar.
Evet.
O aslında uzay mekiği içerisinde geçen bir görüntüdür hocam.
Harika. Çok hoş.
<laughs>
Çok hoş. Çok hoş.
Evet.
Uzay mekiği.
Hoş geldiniz.
Hele şu salyangozu da biraz söz eder misiniz o?
Vallahi salyangoz.
Ben de onu zaten çözemedim.
Ya öyle, o da curriculum vitae'dir, yani yaşam döngüsüdür kabuğuyla.
Yani salyangoz öyle.
Orada sarılması.
Salyangoz şöyle hocam, şimdi hem istikrarlı bir şekilde yoluna devam eder, hem çok kırılgandır, hem arkasında böyle pırlanta gibi bir iz bırakır. Ya ben onu kendi hayatımda da aslında biraz özdeşleştiriyorum. Biraz aslında hızlı hareket etmiyorum ben. Yani hızlı adımlar atmıyorum. Biraz daha böyle hani yavaş yavaş ve emin adımlarla gidiyorum. Biraz aslında onun sembolü benim için. Ee, hem cesur, ama bir taraftan da azıcık kırılgan bir taraf da var hani kendimle ilgili.
Ama iyi ki varsınız. Çok güzel.
Bu şekilde yani özdeşleştiriyor ama güçlü bir karakter.
Çok güzel.
Çok da güçlü bir karakter ve hayatın döngüsüdür bir taraftan da gerçekten.
Evet.
Çünkü son bulmaz.
Tabii.
Son bulmaz.
Evet.
Açıklamanız için teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Size de teşekkür ederiz.
Laf etmeye geldim ama çok
<laughs>
Çok hoş değil mi hocam?
şey,
Ben öyle. Böyle olmuyor orada.
nefes nefese geldim. Her konuşulmuş, anlatılmış.
Gülseren Hocam hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oh.